Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi madene gittik. Bir elmas kazdık falan.
Falan fistan.
<laughs> İşte en son gördüğünüz gibi böyle bir şeyler yaptık. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Nether'a gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>
Nasip de varsa Nether'a gideceğiz.
Nasip bakalım nasip de varsa.
<laughs> Değil mi Furkan?
Şimdi Şemus sağda bir yer var, solda yer var. Bence sağdaki ne kanka?
Abi tamam olur, sıkıntı yok. Bir yemek.
Yolu hatırlıyor musun? Işıklı yolu vardı.
Abi tamam, sıkıntı. Abi şu an bir gidelim, sıkıntı yok. Nereye gidiyoruz?
Yani gidelim.
Gidelim abi, sıkıntı yok arkadaşlar.
Sen.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın.
Aa, yarası öldü.
Değil mi Furkan?
Evet arkadaşlar, like atın.
Bir orospu çocuğu.
Beğenmiyorlarsa
Aman koydum. Aman.
dislike mi atsınlar?
Yani evet ya, o kadar video çekiyoruz abi, ayıp değil mi amına koyayım?
Heh. Aa, burada sen.
Ananı sikeyim. Furkan. Orospu çocuğunu gördüm kanka, kendisini attı amına koydum onu.
Ananı sikeyim adam. Şemus yardım istiyorum, yardım istiyorum.
Blok var orada. Furkan yardım yardım yardım. Ananı ah.
Aa, ben de öldüm oğlum.
Of çok pis öldürüyorlar lan. Neredesin lan?
Tamam Şemus buradan. Şemus buradan, Şemus buradan.
Aa siktir kanka, senin zırhın gitti. <laughs>
Oğlum kanka zaten çok az değil kanka, yarımdı. Evet.
Öldürebilir misin Davut? Oo, Davut öldürmüş ha. Furkan telefondan oynuyor ona göre. Ha, onu patlat ya. Davut daha yeni bu şeyi alıyor ama.
Abi kalkan yarım ya. Kalkan var mı Şemus?
Valla. Kanka abi kalkan yok ki, kalkan yapamayız zaten. O bu çocuğu çok pis vuruyor ya.
Ya.
Bunun elindeki ok ne amına koyayım.
Neyse ileride. Kanka ileride. Oğlum demir bulursak
Neyse abi gelin toplanın bir, toplanın toplanın abi, bir toplanın.
demir bulursak yaparız. Demir bulursak yaparız.
Ya demir bulursak zaten yaparız abi, sıkıntı yok.
Çok az kalkan kanka.
Bir durum raporu yapalım abi, durum raporu.
Durum yaparı kanka ileride bak bence. Şemus Davut nerede?
Tamam Davut da gelsin. Davut da gelsin.
Davut öldü mü?
Davut da öldü ya.
Yapma be.
Yapma.
Oğlum kafanda ok var ha.
<laughs>
Şemus kafanda ok yemişsin ha. Bakabiliyor musun?
Valla bakayım.
He.
Amına koyayım Furkan, bir gün saplamış Allah. Gitti amına. Devam devam devam.
Oğlum ses geliyor lan kanka.
Yazıyı gördüm, gel işte. Gel.
Haydi. Ha burası Şemus. Işık koyduk ya burası aynen.
Hadi tamam abi, devam. Arkadaşlar en sonki gittiğimiz yer biliyorsunuz böyle baya baya böyle büyük büyük bir yerdi.
Böyle bir yerde.
Ama niye gitmedik? Çünkü arkadaşlar ne vardı ya?
Akşam oldu. <laughs>
O orospu çocuğu var, orospu çocuğu var. Arkada
Ben görmedim nerede? Aa orada orada. Şemus.
Furkan.
Eyvallah abi. Neresi?
Hadi gidelim.
Yeah.
Davut geliyor mu? Nereden geleceğini biliyor musun Davut? Bekleyelim seni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikide bir ölüyoruz. <laughs> Neden sizce? Devam et abi, devam et, devam et. Gel, Davut da geldi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Acil olarak bir en fazladan bir elmas falan bulmamız lazım. Çünkü
Demir çok lazım bize, demir.
demir de lazım, elmas da lazım, altın aslında lazım değil şu anlık diyebilirim.
Demir set yapıp nelere. Aa bak aşağısı, aşağı sıkıntı aşağı. Değil mi?
Ok var mı? Sende yay var mı? Ok.
Oğlum burası boşlukmuş. Az kalsın yere düşüyordum.
Vur abi bana. Vur abi bana. O siktir.
Kim kimden yerse o da bana bakıyor.
Öldüreyim mi onu? Öldü.
Öldü öldü.
Abi bir yol yapıyorum ben.
İskelete vur.
Furkan iskeleti harca onları. Oy lan Davut. Davut babayı gördün mü Furkan?
Aa lan elmas.
Dot iskeleti buraya getir, iskeleti buraya getir, Dot iskeleti buraya getir. Şimdi yukarıda elmas var, gördün mü?
Gördüm gördüm. Alsanız onu.
Ben ya arkandayım, geliyorum. Arkanda bir tanesi arkanda, arkanda bir tane arkanda, bir tane arkanda, arkanda. Hop yat aşağı. Ananı sikeyim, ben düşüyorum.
Ölmedim ben.
<laughs> Öldü de ben aşağı düşüyorum ya.
Abi ok varsa at, ok varsa at, ok varsa at.
Onun sikeyim.
Öldürdüm.
Oy.
Furkan öldürmen lazım. Helal.
Adamı sikerler şaşkın. Yukarıda elmas var, onu alıp
Furkan lav var ha. Dikkat.
Onun sikeyim. Bir tane altın zırhlı şey var kanka.
Ne var?
Neydi lan bunun ismi?
Zombi.
İskelet var.
Ya orospu çocuğu iskelet mi var ya?
Altın zırh ama. Aşağıda ama.
Kanka ah bir şey var abi. Demir var. Bekle, demir alıyorum.
Demir, demir, demir.
Demir, demir alıyorum.
Heh. Lazım amına.
Allah'ım amına koyayım abi. Demire düşecek kadar mıydık abi? Değil mi? Davut sen neredesin abi?
Yukarıda elmas var lan.
Aşağıda zombiler.
Furkan Davut sen aşağı inebilir misin Demir?
Yok tam ben aşağıdayım şu an.
He? Aşağı mı indin? Dot aşağıda mısın?
Davut aşağıda ya.
Lapis kaldı.
Davut lapis alıyormuş.
Geldim.
Kanka yer buldu.
Çabuk.
O siktir lan
Yer mi var?
Aa burası.
gar.
Be, neydi o?
Aa kanka oyun sonunu buldum, gel gel.
Sen gördüm amına koyayım.
Dur yukarı gel çabuk. Oğlum oyun sonunu bulduk lan.
Valla.
O siktir, burası son değilmiş.
Aa
Gel gel lan.
şey ne o? Adı ne?
Orada yaratıklar falan da var ya.
Bak dikkat dikkat abi, dur Davut gelmesi lazım.
Oğlum. Bu ne Şemuz?
Abi çok güzel yer burası, gel gel. Dur seni almaya <laughs> efsane bir yer burası.
Ben girdim amına koyayım. Gelin mi? Gelin mi Davut'un o yere?
Dur, Davut'u al. Dur ben Davut'u al. İstersen Davut'u alak ya, gel Davut'u alalım ilk önce.
Girdim. Şimdi bu ne?
Ha?
Ne burası?
Abi burası şey ya, burada hani bir sürü şey çıkıyor abi.
Kapı şey mi?
Burada var ya hani her şey çıkıyor kanka. Burası ben var ya, buraya ilk önce ben oyunun sonu zannettim ha kanka.
Bence var ya.
Çok benziyorlar abi.
Bence bura bir sikte değil ha.
Ha?
Bir sik yere çıkmıyor bence.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Burası burada var ya harbiden çok şey çıkıyor.
Uy olsun yok ya.
Aa, ananı sikeyim.
Vallahi al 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 abi onları al.
Şamuz zehir oku var lan.
Al abi hepsini alsana amına koyayım.
Ulan bir yer var mı Şamuz Davut? Öyle mi Şamuz?
Ya abi lazım abi. Bazı
Ender gözü aldım.
Ya lazım da.
bazı şeylerde lazım lazım vallahi lazım Allah. Davut amına koyayım bütün her şeyi almış ki zaten Furkan.
Köylü Kemal, köylünün dostu.
Bir şey yok ki oğlum.
Buna bambu tahtası var Furkan.
Onu sikeyim, bunu oğlum.
O siktir lan, görüyor musun Davut? <laughs> Abi bak vazoları kırın abi, vazoları kırın.
Şamuz buraya gelmen lazım.
Furkan vazoları kırın.
İçinde ne var?
Oo siktir Şamuz gel buraya gel, buraya gel. Fırlatıcı var tamam mı? Adam işine iksir miksir koymuş Şamuz.
Bu ne lan?
Biliyorum, bunu açmamız lazım abi, bunu açmamız lazım.
Ben gördüm buraya, geldim buraya.
Geldim geldim abi, onu bulmamız lazım abi, o şeyler lazım. Anahtar lazım onlara.
Tamam amına koyayım.
Ya yanlışlıkla aldım. Zombiler var. Kanka sen zombi bebek var. Furkan zombi bebek var lan. Furkan abi.
<laughs> Ya vallahi lan bir sürü var amına koyayım.
Çocuğu oğlum bak 10 kere vurdu 10.
Ben de sarıya yattım abi bak, sarı sarı benim.
Tam gri benim.
Ben kafa kaçacağım abi böyle.
Çok şerefsiz yani.
Amına kadar yanlış <laughs> Ya.
Davut sen amına sen vurdun ya. Ben de Davut vuruyor arkadan haberim yok ya.
O öldürdüm öldürdüm. Bir daha gelsin, bir daha gelsin.
Buna soktum.
Saldırın lan. Saldırın aslanlarım amına. Bu Abraham Lincoln'un şeyini biliyor musun abi, konuşmasını?
Yok ne diyor? Kafa keseceğim mi diyor.
Diyor ki
Ama görün Şamuz.
eğer ki bir
Bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor. Ben kendime kişi vur kır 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 çabuk kır. Önüne bak hepsi bana geliyor. Önüne bak, önüne bak. Önüne bak bana geliyor Şamuz. Önüne bak.
<laughs>
Orospu çocuğu 10 tanesi bana geliyor burada.
Furkan kırılması acayip zor.
Solma yok amına.
Furkan geliyor geliyor.
Ananı s**eyim.
Davut yardım lazım Davut ya git.
Geliyorum Şamuz, geliyorum Şamuz, geliyorum. Abi 100 kere öldüm ha Allah çarpsın ha.
Ben kendime soktum.
Davut tut oraya, Davut tut oraya, Davut oraya verme.
Davut senle ben kırmamız lazım.
Oraya verme.
Acil gelmen lazım.
Davut sen git, ben koruyorum.
<laughs> Sakin ol amına.
Davut sen git.
Furkan.
<laughs> Baltayla dalıyor gibi.
Balta var, kılıç bitti amına şey.
Az siktir.
Masa diyorum şey atmadı.
Az siktir. Kanka bana bir eşyalar verdi, kapandı amına koyayım. Ha kanka bana eşyalar verdi, kapan.
Vallahi.
Kanka 8 tane elmas verdi orospu evladı.
İyi.
Dur ya. Bu zombiyi kırmamız lazım.
Aman.
Dur ben kırıyorum.
Kanka şey. Davut o kapanıyor, bekle. Aldım ama. Kanka yemek de verdi. Kanka bu ne cömert bir şeymiş ama. <laughs> Furkan, ay demir geldi. Furkan demir verdi bana, gel gel.
Ver ama ver amına.
Demir al çabuk crafting.
Kılıç bak.
Oo amına koyayım baltaya bak. O bu topu alın lan. Rüzgar topunu al.
Ananı sikeyim. Abi bir sürü şey var ha Furkan, yemin ağzım sulandı Allah çarpsın. <laughs>
Bak bana şimdi bir tane kılıç lazım, bir tane de şey lazım. Kalkan hiçbir şey yok. Hiç zırhım hiçbir şey.
Tamam sıkıntı yok abi, ayarlayayım hemen size. Ayarlayayım abi.
Bir ayar çek ya. Bak şeyde craft table var kanka. İlk geldiğimiz yer var ya.
Dur Furkan bak sen ne yapacağım bak bak bak. Demir bana bakarsan abi Demir. Demir bana bak. Şş.
Burada hemen. Var aşağıda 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 işte. On oğlum.
<laughs> Rüzgar topu.
Vay amına. Şey yaptı ama. Ulti yaptı.
Ya bu kilitler nerede ya?
İlk önce bir crack abi, ilk önce şeye geçelim, bir eve geçelim. Gelin abi yanıma. Gel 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 abi yanıma.
Oğlum. Dur dur.
Gel abi yanıma gel.
O.
Gel babanın kolu göğsüne. Hoca al bakayım. Al bakalım Furkan. Furkan al. Al abi.
Ya babiş.
Al abi.
Bir tane kılıç yapma şansın var mı moruk? Baltayla vuruyor o zaman.
Abi delilik yapıp da bir elmas şey yapayım mı? Yok yapmayayım ama.
Yok abartmaya gerek yok, abartmaya gerek yok.
Bokunu çıkarmaya gerek yok hocam.
Bu konuşmaya gerek yok.
Hocam o zaman size bir Davut sana da bir şey yapıyorum, kalkan. Doğru mudur? Davut sana bir kalkan yapıyorum. Doğru mu Davut?
Ya yap ya bana.
Abi geliyorlar, alıyorlar. Furkan alıyorlar.
Ağzına veriyor.
Abi ya bu kilitli şeyleri açmamız lazım.
<laughs> Peki. 25 tane çürük et oldu amına koyayım. Bak iki tane yay var burada, yay. Koydum kanka, isteyen var.
Abi ben 25 tane çocuk eti sandım bu kadar <laughs> şey.
Aynen amına. Dön, Furkan'ı korkuttu. <laughs>
Evet. Şimdi şey koyacağız. 25 tane çocuk eti. Ya Demir, Davut hadi gel, seni bekliyoruz.
Bir saniye.
Abi ya bu tekrar bir yere.
Ya gelsene oğlum ya. Gel gel Davut'un yanına gidelim gel Furkan.
Bir saniye kanka.
Zamazingo, Zamazingo, zingo.
Bir kılıç yapmadın amına koyayım ya.
Harbi lan. Abi kanka ama şey yok.
Ne yok amına. Her şey var ama.
Dur abi.
Evet, gidelim.
Oradan ağzı vermeli, coşturmalı şeyler var.
Yukarıda mı?
Evet, ki dur Davut gelsin abi.
Furkan nerede Davut tam olarak gösterebilir misiniz? Ailemize. <laughs>
Gel gel.
Neredesin de? Yukarıdaymış Furkan, gel yukarıya. Sesini kıs lan biraz.
Geldim. <coughs> Amına koyayım.
Hemen koyayım Davut.
Şimdi o tuğlayı mı kazdın? Bir tane tuğla vardı.
Birbirlerini vuruyorlar lan.
Kabul.
Neresi lan burası?
Arka arka Davut.
Allah.
Tamam abi şu altar anahtar demesi kanka çok çok iyi. Ne biliyor musun?
Bekle. Patates ver patates. Dur bir tane yiyeyim amına patates verdim.
Tamam birinin ağzına veriyorum ben. Furkan hazır mısınız? Birinin ağzına veriyorum ben.
Ver kanka.
Verdim abi. Sıra sıra herkes verecek.
Tek oradan mı öyle? Buradan verilmiyor mu?
Başka kim verecek?
Ben veriyorum. Verdim ağzına.
Davut sen de ver.
Aa, alamıyorum ki.
Aa, abi kalkan var lan. <laughs>
Allah istek almıyor vermez ama.
Ya kırılan kalkanı varsa abi.
Benim kalkan %80.
Davut da birinin ağzına verdi.
Çık da başka verebiliyor muyuz? Tamam. Kanka burası tamamdır. Gelin abi.
Başka yok veremiyoruz mu? Başka veremiyoruz mu?
Gel gel abi gel. Gel yok gel, gelin abi. Benim yanıma bir gel. Furkan o geri kalan anahtarı bana atsana bir. Bak bana. Demir. Geri kalan anahtarı bana atsana bir. Rica ediyorum.
Eyvallah. Kim vuruyor lan?
<laughs> Davut yanlışlıkla. Furkan buradaki kendi evimize gidiyoruz. Demir. Ne yapıyoruz biliyor musun? Kendi evimize gidip buradaki bütün eşyaları vermemiz lazım.
Ondan sonra bir daha mı basacağız?
Bundan sonra daha sert. Anlatabildim mi? Por favor abi.
Nasıl çıkıyoruz biz? Ben yolu bilmiyorum ama. <laughs>
Gel gel abi gel yana.
Ha, buradaymış. Bak kanka bunlar var. Bunlar aşağıda ordu vardı aşağıda.
Furkan bu ne hızlı ya. Furkan bence aşağıda da bir şeyler var ha.
Nerede?
Aa pardon. Bu kim oğlum?
O kim? O şey var şey var. Furkan şey var.
Aa, öldü.
Davut.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Orası çocuğu var bak. Gelene bak Furkan gelene bak. Furkan gel.
O ne lan?
Yavru öldü, yavru öldü.
Furkan gelene baksana bir.
Abi öldüm ben. Kanka bir tane yaratık bir şey vardı üflüyor öyle. O ne ya amına koyayım?
Furkan bu. Ah sonunda be.
Aa verdi lan.
Başka veren var mı diye bakıyorum abi. Abi şu an kaç tane anahtarım var biliyor musun kanka? 9 tane anahtar var.
Vallahi.
Bende de
Ağzına veriyor musun?
Kanka bir tane daha kalkan var, alın abi. Ya fırtına ceketiyim. Sikerim fırtına ceketini ya.
Bu kırılan bir şeymiş ya Mus, böyle vuruyorum da ben.
Kırılan bir şey hiç bokum da çıkmaz abi. Vurursan hiçbir sikim de çıkmaz abi.
Ya bu çıkması nereye? Kırılan bir şey onu diyorum.
Ha kırılan bir şey ama zor kırılan bir şey abi.
Elmasla vuruyorum. Ama oksijene vursam kırılırdı şimdi.
O siktir kanka şey geldi.
Elmas balta.
Kanka elmas balta kaç biliyor musun? Verimlilik 2 amına.
Aç amına. Bunu öldürün bir şey çıkmadı ya. Var mı?
çıksak mı artık ne yapsak mı? Ya da bütün şeyleri açık testleri öyle çık.
Aynen gidelim öyle.
Aa bana esinti çubuğu geldi.
Bunları oynadık oğlum.
Bu böyle.
Bir yere. Kırdık bir yere.
Buradan buradan gel gel. Abi beni takip edin. Babayı takip edin abi.
Yine aynı yere geliyoruz ya.
Babayı takip edin.
Baba Ingo'yu takip ediyoruz. Biz aşağıda kanka yukarıdan girmedik ki. Bir saniye.
Zaten yukarıdan girdik ha, bak buradan gel.
Allah. Bir saniye.
Abi tam bu kadar video yeter lan.
Macera. Ha, evet.
Furkan.
Haydi.
Neyse abi arkadaşlar yeter bu kadar. Gördüğünüz gibi full pompa vur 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 mala gelsin imana gibi. Çok büyük şeyler yaşadık. Neyse artık.
İş var.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.